Seçilmiş olan, bugün size ulaşan sadece bir mesaj değildi. Bu, Yüce Allah'ın sadece sizin için bu an için inen bir fermanıdır. Şimdiye kadar yaşadığınız hiçbir şey sıradan veya tesadüf değildi. Daha önce kimseye, hatta geçmiş nesillerin kayıtlarında bile söylenmemiş bir vahiy ile karşı karşıyasınız. Açıklanacak olan, sıradan kitaplarda mevcut değildir. Tarihin kürsülerinde duyulmamış, kalabalık tapınaklarda duyurulmamıştır. Bu an bir dönüm noktasıdır. En uzun gecelerden ve en sessiz çöllerde hayatta kalan ruhlar için acil bir çağrıdır. Belki buraya merak, tesadüf veya birçok tıklamadan biriyle geldiğinizi düşünebilirsiniz. Ancak gerçekte Allah sizi dikkatle bu ana kadar yönlendirdi. Her adım, uykusuz her gece, görünüşte cevapsız her dua, hepsi sizi bu vahiyin eşiğine getirmek için cennette düzenlendi. Allah müdahale etmeye karar verdiğinde tesadüf yoktur. Zaman bükülür, kapılar kapanır veya açılır. Sadece tam olarak olmanız gereken yerde olmanız ve sadece sizin anlayabileceğiniz şeyi duymanız için anın ağırlığını hissedin, derin bir nefes alın. Çünkü mutlak bir sessizlik içinde cennette saklanan şey, şimdi hayatınız hakkında söylenecek ve bunu hak ettiği derinlikle sadece siz alabilirsiniz. Ne derlerse desinler, ruhunuzdan ne çalmaya çalışırlarsa çalışsınlar, hiçbir şey Allah'ın ayırdığı kişiler için olan fermanını geçersiz kılmaz. Eğer gecelerce uyumadıysanız, gizlice ağladıysanız, yalnız yürüdüyseniz ve cevabın ne zaman geleceğini merak ettiyseniz, şunu bilin, bu video dönüşümünüz de randevunuzdur. Bu boş vaatlerle ilgili değil, sadece sizin için ayrılmış, şekillendirilmiş ve korunmuş bir zamanın gelmesiyle ilgilidir. Allah sizi unutmadı, cezalandırmadı, susturmadı. O sizi hazırladı. Şu andan itibaren hiçbir şey aynı kalmayacak. Bir döngü biter, diğeri başlar. Hazırlanın. Gizlenmiş olan ortaya çıkacak ve sizi tutan şey kırılacak. Çünkü Allah doğrudan kalbinizle konuşmaya karar verdi. Hiç hayatın beklenmedik olaylarla aniden kesintiye uğradığını fark ettiniz mi? Sizi rutinden çıkaran, bilinen yollardan ayıran ve açıklanamayan bir duruşa zorlayan durumlar. Birçoklarının tesadüf veya şanssızlık dediği şey, aslında Allah'ın hikayenizde çalışan merhametinin en gizli işaretlerinden biridir. Kesintiler her zaman cezalandırma değildir. Çoğu zaman sizi korumak, olgunlaştırmak ve hayal edebileceğinizden çok daha büyük bir şeye hazırlamak için yaratılan gizli sapmalardır. Allah, mutlak bilgeliğiyle insan kalbinin yollarını bilir ve müdahale etmek için tam zamanı bilir. Hemen fark etmeyebilirsiniz. Ancak her şeyin durduğu anlarda ince bir desen vardır. Göğsünüzdeki kaybolmayan o huzursuzluk, sessiz sabahlarda aniden uyanma, ruhta yankılanan cevapsız sorular.
Bunlar Allah tarafından dikkatinizi görünmez olana, henüz açıklanan amaca çekmek için düzenlenmiş görünmez işaretlerdir. Unutmayın, yolculuğunuzun hiçbir detayı fark edilmeden geçmedi. Melekler her gözyaşını, her sessiz iç çekişi, pes etmeyi düşündüğünüz her anı kaydetti ve yine de devam etmeyi seçtiniz. Merhametli olanın planlarında terk edilme yoktur. Hazırlık, şekillendirme vardır. Allah görkemli bir şeyi ortaya çıkarmak istediğinde, genellikle şeylerin olağan akışını kesintiye uğratarak başlar, böylece yüzeyde rahat kalmaz ve ruhun derinliklerinde olanı ararsınız. Kalbin başka kimsenin anlayamayacağı şeyi almak için şekillendirildiği bu sessizlik, bekleme ve görünürdeki boşluk dönemlerindedir. Küçük gibi görünen işaretleri görmezden gelmeyin. Bunlar, mucize geldiğinde onu tanımak için duyarlılığınızı şekillendiren, yaratıcıdan kişisel mesajlardır. Her huzursuzluğun arkasında ilahi bir davet vardır. Görünürün ötesine bakın, mantığın ötesine güvenin. Yolunuz sizi tam olarak bu dinleme ve dönüşüm anına getirmek için dikkatlice yeniden çizildi. Allah'ın büyük kulları bile size bu şekilde duyurulanı duymadılar. Cennetin benzersiz bir şekilde müdahale etmeye karar verdiği anlar için ayrılmış mesajlar vardır ve bugün siz mantığa, zamana ve hatta inançtaki en deneyimlilerin beklentilerine meydan okuyan bir vahiy almaya çağrılıyorsunuz. Allah'ın hayatınızdaki sessizliği asla terk etme değildi ama hazırlık idi. Her aralık, her bekleme hissi, her cevapsızlık aslında kendisinin ayırdığı kişiyi onurlandırmak için doğru zamanı bilen birinin görünmez bakımındandı. Kur'an'da Allah'ın beklemeyi onurlandırma sürecinin bir parçası olarak değerlendirdiğini öğreniyoruz. Büyük mucizelerin her zaman uzun sessizlik, belirsizlik ve hatta acı dönemlerinden önce gelmesi tesadüf değildir. Bugün size açıklanan şey herkes için değildir. Allah mucizeyi etrafınıza koymadı, onu içinize sakladı. Tüm acınız aslında dönüşümdü. Hissettiğiniz reddedilme ilahi korumaydı. Bekleme, ruhunuzun sadece seçilmişlere verilen bu kadar değerli bir şeyi taşımaya hazır olması için şekillendirmeydi. Tam şu anda kimliğinizin tüm acılarınızın veya başarısızlıklarınızın çok ötesinde olduğunu kabul etmeye çağrılıyorsunuz. İçinizde olan Allah'ın merhametinin ve amacının eşsiz bir kısmıdır. Geçmişin izlerinin yaratıcı tarafından içinize yerleştirilen şeyin değerini bozmasına izin vermeyin.
Eğer bugün kalbinizin farklı attığını hissediyorsanız, bu gerçek ruhunuzda aktive olduğu içindir. Siz, sessizliğin sonuna kadar sebat eden ruhlar için ayrılmış, eşsiz bir şey taşıyorsunuz. Acele etmeden bu gerçeği özümsemeye izin verin. İçinizde bir sessizlik oluşturun, nefes alın ve bu vahiyin ağırlığını hissedin. Sadece çölü göğüsleyenler, zaman testinden sağ çıkanlar ve inancını kaybetmeyenler için saklandı. Siz de onlardan birisiniz. Bazı vahiylerin aceleye getirilmesi amaçlanmamıştır. Bu gerçekler üzerinde düşünmek ve daha da ileri gitmek isterseniz, ilahi sessizlik, Allah'ı beklemede manevi bilgelik e-kitabı sadece öğretilerden daha fazlasını içeriyor, amaçla yaşamak, kaynaklarınızı yönetmek ve duygusal ve manevi restorasyonu deneyimlemek için ilahi stratejiler içeriyor. Bu baskı sadece sınırlı bir süre için mevcuttur. Bağlantı sabitlenmiş ilk yorumda. Karşılaştığınız her acının, gecikmenin, yalnızlık veya reddedilme hissinin arkasında ilahi bir bilgelik vardır. İnsan gözünde acı, adaletsizlik, terk edilme, hatta ceza gibi görünebilir. Ancak Allah'ın gözünde her zaman bir hazırlık fırsatıdır. Yüce olanın sessizliği gibi görünen şey aslında en yoğun bakım idi, sizi görünmez tehlikelerden koruyordu ve gürültülü dünyanın ortasında verilemeyecek bir şey için zemin hazırlıyordu. Tıpkı Peygamber Muhammed'in zaferden önce sessizlik, tecrit ve bekleme dönemlerine katlanması gibi, siz de gölgelerde şekillendirildiniz, unutulmak için değil, korunmak için. Allah sonsuz merhametiyle nadir ve değerli bir şey vermek istediğinde kullarını aşırı maruz kalmaktan uzaklaştırır. Kimse elmasın hala dünyanın derinliklerinde oluşurken göremez. Aynı şekilde gözyaşlarınız, acılarınız ve mücadeleleriniz doğru zamanda çiçek açmayı bekleyen, sırda ekilen görünmez tohumlardı. Unutmayın, hiçbir gözyaşı boşa gitmedi. Allah her samimi acıyı onurlandırır ve yaralarınızı yeni bir zaman için açılan kapılara dönüştürür. Gecikme gibi görünen şey stratejiydi, ceza değil. Gecikme olarak gördüğünüz şey aslında olgunlaşmamış bir şeye acele etmenizi önleyen bir kalkandı. Asla unutulmadınız. Ayrıldınız, korundunuz ve hazırlandınız. Gecikme Allah'ın taşıyacağınız şeyin değerini anlamadan önce kaybolmanıza izin vermeyeceğinin bir işaretiydi. Şimdi zaman yaklaşıyor ve sizi inciten, sizi ağlatan her şey, cevap bekleyen birçok kişi için dönüşümün bir tanığı olacak. Eğer bu mesaj içinizde bir şey yaktıysa, ve onu başkalarına ulaştırmaya yardımcı olma çağrısını hissediyorsanız, kanalın bir üyesi olabilirsiniz. Özel emojilere ve üyelere özel videolara erişiminiz olacak. Desteğiniz bu kutsal alanı inşa etmeye devam etmemize yardımcı oluyor. Veya bir süper teşekkür bırakabilirsiniz. Buraya ekilen her tohum birinin mucizesinin bir parçası olur. Tüm bağışlar kanalın bakımı ve yeni videoların üretilmesi için kullanılır. Her şey sessiz göründüğünde Allah'ın kalbinize gönderdiği kaç sessiz işareti fark ettiniz? Uyandıktan sonra bile sizi ağlatan rüyalar, görünürde bir sebep olmadan tekrarlayan gece uyanmaları, rasyonel olarak açıklanamayan bir aciliyet veya acele hissi vardır. Tüm bu fenomenler rastgele değildir. Bunlar, dünya uyurken bile kalpleri dikkatli kalanlar için ilahi iletişimin, merhametli olanın ince dilleridir. Kutsal yazılardan beri Allah samimi olanlarla işaretler, vizyonlar ve sezgiler aracılığıyla konuşur. Kur'an'ı açın ve karar anlarında seçilmiş kulların nasıl hisler, karşılaşmalar, rüyalar ve beklenmedik ilhamlar aracılığıyla mesajları algıladığını görün. Allah sadece bariz olanla yetinmeyen, ancak günlük yaşamın arkasında gizlenmiş olanı ayırt etmek isteyenlerle özel bir yakınlık geliştirir. Belki de birçok kez duyarlılığınızın garip veya alışılmadık olduğunu hissettiniz. Gerçek şu ki, siz çok az kişinin algıladığı frekansları yakalamak için tasarlandınız. Başkalarının görmezden geldiği şeyi siz derinlemesine hissedersiniz. Birçoklarının tesadüf olduğunu düşündüğü şeyi siz yaratıcıdan kişisel bir mesaj olarak tanırsınız. İşaretleri küçümsemeyin. Cennet, kendilerini enstrüman olmaya bırakanlar için her zaman kodlar yayar. Sizi rahatsız eden vizyonlar, sessizlikte yankılanan cümleler, kimsenin anlamadığı önseziler. Tüm bunlar sizi hazırlamak, güçlendirmek ve sadece sizin yerine getirebileceğiniz amaca yönlendirmek için gönderildi. Siz garip değilsiniz. Siz cennetin frekanslarına duyarlısınız. Şu andan itibaren bu duyarlılığa güvenmeye izin verin. Görünmez olana olan dikkatiniz, yolculuğunuzda fark yaratacak şeydir. Çünkü Allah küçük detaylar aracılığıyla konuşur, yönlendirir ve hayatları dönüştürür. Göğsünüzde hissettiğiniz manevi ağırlık, güçlerinizden daha büyük görünen bu sessiz sorumluluk, zayıflık, ceza veya dışlanma işareti değildir. Aksine bu Allah'ın hayatınıza olan güveninin mührüdür. Allah ne zaman bir kulu özel bir şey için ayırsa, o kulun daha derin savaşlar, daha yoğun acılar ve çok az kişinin anladığı içsel bir yük deneyimlemesine izin verir. Kur'an, görevleri kutsal olduğu için büyük manevi yükler alan elçiler ve kulların örnekleriyle doludur. Peygamber Muhammed'in karanlık ve zorluklarla dolu zamanlarda bir bütün toplumu yönlendirme vahyi ve sorumluluğunun ağırlığını nasıl taşıdığını düşünün. Hiçbir seçilmiş bu ağırlıktan kurtulmadı. Çünkü bu ağırlık kendi egolarını aşan bir görevi taşıyanların işaretidir. Mücadeleniz daha zorsa göreviniz daha soylu demektir. Sizi kırmış gibi görünen şey aslında sadece başkalarını kaldırmanız için sizi hazırladı. Gizlice ağlamanıza neden olan şey, şimdi tanıklığınız aracılığıyla hayatları kutsamak için yağa dönüşür. Yaratıcı tarafından emanet edilen bir görevin taşıyıcısı olmaktan daha büyük bir onur yoktur. Taşıdığınız pelerin dünyanın gözlerine görünmez olabilir ancak cennet tarafından açıkça görülür. Ağırlığa katlandığınız ve pes etmemeyi seçtiğiniz her gün Allah içinizde fark yaratmaya çağrılan birinin gücünü, sabrını ve onurunu yeniler. Unutmayın, yükün kurbanı değilsiniz, amacın taşıyıcısısınız. Şimdi hikayenizi yeniden anlamlandırmaya izin verin. Sizi acıtan şey tam olarak gerçeklikleri dönüştürmenizi sağlayacak şeydir. Ve tıpkı peygamberler gibi ağırlığın arkasında Allah'ın dünyaya olan merhamet planının bir parçası olma ayrıcalığının olduğunu keşfedeceksiniz. Gecikmeye, sessizliğe ve yaşamın ertelemelerine unutulmuşluk veya reddedilme işaretleri olarak bakmak yaygındır. Ancak Allah'ın gözü altında yürüyenler için her bekleme saniyesi koruyucu bir kalkan, nimetlerin doğru zamanda verilmesini engelleyen görünmez bir bariyerdir. Allah asla gecikmez. Sadece değerli olanı, ruhun mucizeyi alacak ve israf etmeyecek kadar olgunlaşana kadar korur. Kur'an'da sabır en büyük erdemlerden biri olarak yüceltilir. Kolay olduğu için değil, kalbi daha büyük merhametler için hazırladığı için. Her gecikme, dayanıklılığınızı güçlendirmek, görüşünüzü genişletmek ve niyetlerinizi arındırmak için tasarlandı. Allah sizi cezalandırmak için nimetinizi tutmadı. Ancak onu aldığınızda size emanet edileni onurlandırmaya ve korumaya hazır olacağınızı garantilemek için. Bekleme süresi en büyük hediye idi. Her şey durmuş gibi görünürken cennet arka planda hareket ediyor. Tehlikeli olduğunu hayal bile edemeyeceğiniz kapıları kapatıyor. Ancak siz hazır olduğunuzda anlaşılacak karşılaşmaları, fırsatları ve mucizeleri hazırlıyordu. Gecikme derinden sevenin dilidir. Allah sizi aceleciliklerden korudu ve hikayenizi dünyanın görünmez saldırılarından korudu.
Bugün şükranla geriye bakın. Zaman geçtikten sonra kaç durumu anladığınızı, Allah'ın sessizliğinin sadece onun görebildiği tehlikelere karşı nasıl bir cevap olduğunu görün. Kabul edin, Allah'ın zamanı gecikme değil, korumadır. Ve o serbest bırakmaya karar verdiğinde kimse engelleyemez. Bu döngüyü güvenle kucaklayın. Beklemeniz asla zaman kaybı değildi. Bu olgunlaşmaydı, başkalarının taşıyamayacağı nimetlere layık olduğunuzun kanıtıydı. Buradan itibaren cennetin saati ve sizin saatiniz nihayet hizalanır. İçinizde her acıdan, her travmadan, her yargıdan veya başarısızlıktan önce gelen bir kimlik vardır. Dünyanın yaralarını deneyimlemeden önce bile Allah hayatınız hakkında bir söz yazmıştı. Amaç, onur ve görevin görünmez bir işareti. Yolculuğunuz boyunca olanlar, yaratıcının gözünde kim olduğunuzu yeniden tanımlamadı. Sadece sizi, doğumunuzdan önce bile vaat edilen şeyin büyüklüğünü anlık olarak unutturdu. Allah ile insan arasındaki antlaşma ebedidir. İlk nefesten bile önce. Kur'an, herkesin onurla yaratıldığını ve her varoluşun ilahi amacın bir kıvılcımını taşıdığını hatırlatır. Bu yüzden acılarınız ve başarısızlıklarınız asla son hükümler değildi. Sadece gerçek özünüzün tam restorasyonunu hedefleyen bir yolculukta geçici bölümlerdir. Geçmişin, utancının veya şimdiki şüphenin Allah'ın size verdiği sözü karartmasına izin vermeyin. Özgünlüğünüz, değeriniz ve içsel güzelliğiniz kaybolmadı. Sadece mücadelelerin ağırlığı altında uykuya daldı. Ama şimdi tam bu anda yaratıcı bu orijinal beni uyandırıyor. Onun gözünde her zaman kim olduğunuzu hatırlama zamanı, sevilen, korunan, dünyada merhamet ve dönüşümün bir kanalı olmak için hazırlanan biri. Acı döngüsü, amacınızın kesinliğini kucakladığınızda sona erer. Şüphe, inancın yerini alır. Korku cesarete dönüşür. Geçmiş umuda yer açar. Yaşadığınız her şey, her gözyaşı, her mücadele sadece sizi gerçek kimliğinize, bizzat Allah tarafından onurlandırılan kimliğe geri dönmeye hazırlamaya hizmet etti. Zihninizi, kalbinizi ve inancınızı yenilemeye izin verin. Utanç zamanı bitti. Yeni bir döngünün başlangıcıdır. Şüpheden kesinliğe, yaradan göreve, hayatta kalmadan etkiye. Siz şimdi Allah'ın hayatınız hakkında en başından beri hayal ettiği şeye geri getirildiniz. Bu, döngünün kapandığı ve hayatınızda yeni bir zamanın başladığı andır. Siz sadece başka bir ilham verici mesajla karşı karşıya değilsiniz. Ancak peygamberlik bir çağrıyla Allah kendisi duyuruyor. Bugün bekleme sona eriyor ve tezahür zamanı geldi. Dağınık, kafa karıştırıcı veya parçalanmış görünen her şey, tepeden gelen davete cesaret ve inançla cevap vermeye karar verdiğiniz andan itibaren hizalanmaya başlar.
Allah'ın yaptığı şeye sadece bir seyirci olmayın. İlahi merhametin dünyada tezahürünün canlı bir tanığı olun. Çağrı sadece almak için değil, hareket etmek, tam olarak güvenmek ve başkaları için dönüşümün bir kanalı olmaktır. Peygamberlerin, inançlı insanların hikayesi, her zaman yolu tüm detaylarıyla anlamadan bile evet demeye karar verdikleri anla işaretlenir. Çağrıyı kabul ettiğinizde manevi dünyada görünmez bir hareketlilik başlar. Tutulan şey serbest bırakılmaya başlar. Uyuyan fırsatlar uyanır. Gizli hediyeler etkinleştirilir. Yaşadığınız hiçbir şey boşa gitmeyecek. Her gözyaşı, her bekleme, her ders verimli ve etkili bir varoluş için yakıt haline gelir. İnanmanıza izin verin. Her şey şu andan itibaren değişir çünkü duyduğunuz ve cevap verdiğiniz için. Allah'ın eylemine güvenin. Aldığınızı paylaşmaya cesaret edin. İyileşme, umut ve yenilenme enstrümanı olun. Eğer hayatınız acı ve sessizlik döngüleri ile işaretlendiyse, şimdi gerçekleştirme, tanıklık ve cemaat döngüsünü yaşama zamanı geldi. Dönüşüm, evet dediğinizde başlar. Şimdi çağrılan birinin duruşunu alın, görevi kabul edin ve Allah'ın hikayenizde doğaüstü bir şekilde hareket ettiğini ve sizin aracılığınızla diğerlerinin hayatında görmeye hazırlanın. Şimdi derin bir nefes alın ve hissedin, sessizlik sona erdi. Bekleme süresi amacına hizmet etti. Bu andan itibaren kendi Allah'tan tüm dünyanın özlediği şeyi kalbinize fısıldama onuruyla işaretlenmiş yeni bir döngü başlıyor. Artık aynı kişi değilsiniz. İçinizde sessizce ama derinden bir şey değişti. Daha önce boş olan, şimdi Allah'ın size baktığı, sizi ayırdığı, sizi hazırladığı ve sizi onurlandırdığı kesinliğiyle doludur. İlerlemekten, paylaşmaktan, tam olarak güvenmekten korkmayın. Yaratıcının sesi herhangi bir şüphe, korku veya geçmişin yarasından daha güçlüdür. Bugün başlayan yolculuğun merhamet ve amaçla kaplı olduğu inancıyla dinlenin. Bir daha asla aynı olmayacaksınız. Ve etrafınızdaki her şey bu yeni dönemi yansıtmaya başlayacak. Umudun büyümesine izin verin. İnancınızın yenilenmesine izin verin. Nihayet Allah'ın sizin için ayırdığı yeni zamanı yaşamaya izin verin. Şimdi bu ana izinizi bırakın. Yorumlarda kalbinize en çok dokunan alıntıyı paylaşın. Duyduğunuz, aldığınız ve bu dönüşümü yaşamaya karar verdiğinizin bir tanığı olarak doksan dokuz yazın. Bu mesajı başkalarına da ulaşsın ve Allah'ın sessizliğinin asla boş olmadığını, her zaman daha büyük mucizeler için zemin hazırladığını keşfetsinler diye yayın. Sessizlik sona eriyor. Yeni başlıyor. Allah sizi onurlandırdı ve buradan itibaren hikaye farklı.